Canım. Sen seyret diye değil, seyretme diye buldum.
Ya yapma kardeşim ya. Bir taraftara böyle bir zulüm edilir mi Allah'ını seversen, aç şu maçı ya.
Taraftar adam artık bir dahaki sefere kaldı seyretmen.
Ay ne olur hırgür çıkartmayın lütfen.
Bu kumanda hep niye sende duruyor kardeşim?
Belki de ev benim ondan duruyor kardeşim.
Ev seninse televizyon da benim.
Televizyon seninse dekoder de benim.
Dekoder seninse elektrik abonesi de benim. Faturayı ben ödüyorum.
Elektrik abonesi seninse...
Ay yeter. Ay yeter, şimdi bayılacağım.
Bak görüyor musun? Az kalsın kızımı bayıltacaktın.
Ben mi? Baksana kızın yüzü sapsarı oldu. Senin yüzünden şekilden şekile girdi ya.
Ay imdat! Abla! Ne oldu?
Yok bir şey. Rutin günlük yaşantımız. Ablan delirdi işte, normal. Hadi.
Ne demek yok bir şey? Sana ne oluyor?
Vallahi yazık arkadaş ya.
Ya ne bağırıyorsunuz kardeşim?
Dayak manyağı, kavga manyağı olmuş bunlar ya.
Futbol mu çekiyoruz ya?
Yemin ediyorum.
Kuşum gayet iyiyiz.
Ya acıtmasana. Allah Allah, ne yapıyorsun ya? Yavaş.
Şöyle mi yani?
Ah, lan yeter be. Ailece komple sözleştiniz mi siz? Parodi misiniz lan başıma? Aa, bir huzur verin ya.
<laughs> Nihale valla eline gözüne kulağına elmacık kemiğine sağlık ya. Harika muhteşem bir geceydi vallahi, sağ ol.
Ay aşk olsun Kubat'ım. Lafı mı olur yani? Senin de tekmene, tokatına, yumruğuna sağlık yani.
Lan sen de var ya iyice dayak arsızı oldun ha manyak. <laughs>
Dalga geçiyorum tabii gerizekalı. Yat zıbar hadi. Muhatap olmasan benden. Konuşmuyorum ben seninle bir kerem. Küstüm.
Ne ulan iki dövdüm diye tribe bağladın. Küstün mü yoksa?
Yok ya. Bir de küstüm diye dayak yiyeyim değil mi? Pışık. Yemezler oğlum.
Aferin lan Nihale. Vallahi bak her gün aşama kaydediyorsun ha. Öğreniyorsun sen bu işleri. Beni çözmeye başladın ha. <laughs> Ay.
Ay işi öğrenseydim ben senin gibi bir öküzle evlenir miydim acaba? Ne kadar aptalım, onun için dua ediyorum yani. Allah'ım Allah'ım. Kubat ne? Ay Kubat uyudun mu sen? Kubat kız bak dalga mı geçiyorsun sen benden Tazmanya canavarım? Kubat. Bak şeytan diyor. Al yastığı boğ şerefsizi. Boğayım boğayım bak kötü karakter kaçtı gene içime.
Ulan şeytan diyor şimdi kalk bütün yastığı, yorganı, yatağını, kilimi, halıyı deseni yedir şuna diyor.
Tamam Kubat'ım ben sadece böyle test maksadıyla şey yapmıştım yani. Gerçekten uyudun mu uyumadın mı diye. Hadi zıbar. Oh be. Ne rahatladım ya.
Woo! Vay be.
Ne vay be.
Kızım, Amerika'da üç tane hostes anılarını yazmış ve bir haftada bestseller olmuş ya.
Ay ne saçma kızım, romandan beste mi olur?
Kızım, şunu kafasına vurma demiyor muyum ben sana ya?
Böyle mi?
Ah! Ya var ya, susun. Böyle. Oh, oh. Ya bir daha da, da, rahat durun da. Okuyamadım sizin yüzünüzden şu haberi.
Ne o teyze? Yoksa sen de mi anılarını yazacaksın?
Aha. Neden olmasın? Ne eksiğim var benim bu üç Amerikalı hostesten? Hı?
Ben biliyorum. İki Amerikalı hostes.
İzin veriyorum. Patlat bir tane şuna, vur. Vur. Ah! Allah. Var ya. Ay. Sakın. Ay sakın. Seni. Ay. Yeter lan! Yeter! Teyzelikten çıkarmayın beni be! Kalite. <clears throat> Asalet Mermerci'nin kızıyım ben.
Kertenkelenin en büyük savunma silahı rol yeteneğidir. Kaçmayı başaramadığı durumlarda ölü taklidi yaparak düşmanlarını kandırmaya çalışır.
Salağa bak ya.
Çok basit görünmekle birlikte bu çoğu zaman işe yarayan bir numaradır.
Yapma ya. Ay işe yarıyor mu acaba? Kubat lan. Duydun mu bak sizin alemde neler oluyormuş. Kubat. Uyudun mu? Ha iyi iyi. Uyu uyu. Bu sana çok pahalıya patlayacak biliyorsun değil mi?
Ulan hayatın internette geçiyor sanal kobra. Kim bilir kimlerle chatleşiyor, kimlerle dürtükleşiyor. Aşifte seni. Bilgisayar almanın zamanı geldi.
Hadi senize kızım. Yesenize ya. Ne uyukluyorsunuz öyle bebe ruhu gibi. Hop hop. Kime diyorum ben alabalık çiftliği. Bak ya.
Ya Aslan, sen hasta mısın abisi?
Ne gibi?
Ya niye çocukları cumartesi sabahı erkenden uyandırdın?
Fena mı Asalet Hanım? Sabah sabah hep beraber kahvaltı yapıyoruz işte. Bunda ne kötü şey var ki, değil mi?
Kendi adına konuş baba. Biz uyuyoruz şu an.
Biz de.
Aldın mı cevabını?
Yazıklar olsun size nankör kediler.
Kızlar, bir şeyler yiyin sonra uyursunuz yine.
Hadi. Şişt. Size diyor annen. Bak ya tokadı vuracağım şimdi ha. Şişt. Şu Jülide'yi de uyandırsın gelsin kahvaltı yapsın.
Ya kendi kızlarını kaldırdın. Benim kızımı niye uyandırıyorsun be?
Yok ya sucuk kızardık. Boşuna şey olmasın yani. Para veriyoruz bir ton. Hah Beşer geldi aç kapıyı.
Heh, bir o eksikti.
O ben. Kızım Beşer'i de çağır, o da gelsin yesin.
Ya gelsin de şunlara söyle o zaman gitsinler. Böyle don gömlek oturmasınlar. Gidin üstünüze bir şey giyin gelin. Hadi kalk. Kalk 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 hadi.
Yaşasın uyuruz.